Diyanet İşleri Başkanlığı Mekke Hastanemizin kuruluş amacı, hacılarımızın sağlıklı ve huzurlu bir şekilde ibadetlerini ifa etmeleridir. Hastanemiz bünyesinde bulunan 10 ambulansla acil vakalara da müdahale edebilmekteyiz. Suud hastaneleriyle koordine içinde diyaliz hastası olan hacılarımıza da hizmet sunmaktayız. Hastane ve sağlık ocaklarımızda hastane bilgi yönetim sistemi kullanılmaktadır. Söz konusu sistem e-nabız sistemiyle de entegre olup hacılarımızın önceki hastalık süreçleri de doktorlarımız tarafından görülebilmekte ve böylece hacılarımız daha doğru bir teşhis ve tedavi imkanına kavuşmaktadır. Medine'de ise başhekim riyasetinde yaklaşık 60 personel, 4 sağlık ocağı ve 2 ambulans marifetiyle hizmet sunulmaktadır. Arafat'ta ve Müzdelife'de kuracağımız sahra hastaneleriyle hacılarımıza terviye günü ve Arefe günü de sağlık hizmeti sunmaya devam edeceğiz inşallah. Bütün hacılarımızın sağlık ve güven içerisinde haclarını tamamlamalarını ve memleketimize dönmelerini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Mekke Diyanet Hastanemiz C tipi dediğimiz güçlendirilmiş sağlık merkezi yapısında birinci ve ikinci basamak arası bir hastanedir. 110 yataklı ve 20 uzmanlık dalında hizmet vermekteyiz. Yine bu katımızda eczanemiz bulunmaktadır. 7/24 hizmet vermektedir. Birinci katımızda poliklinik hizmeti sunuyoruz. Temel branşlarımız vardır. Dahiliye, kardiyoloji, enfeksiyon hastalıkları, göğüs hastalıkları, KBB, kadın doğum, üroloji, nöroloji, psikiyatri, ortopedi, fizik tedavi, cildiye, göz hastalıkları ve diş polikliniğimiz 8 ila 24 saatler arasında poliklinik hizmeti veriyor. Ayrıca günübirlik yatışların yapıldığı 18 yataklı gözlem izlem odamız da buradadır. EKG, eko incelemeleri de yapılmakta. Biyokimya laboratuvarımızda da birçok tetkike ulaşılabilmektedir. Radyoloji uzmanlarımız ultrason görüntüleme de yapmaktadır. Gerekli tetkikleri sahip olduğumuz için özellikle kalp alanında ve inmede, akut inme geçiren ya da riskli kalp hastalarını diğer ülkelerden farklı olarak Suudi Arabistan yetkilileri sadece bize sevk imkanını tanımıştır. Poliklinik katımızın üstünde birinci basamak yoğun bakımımız bulunmaktadır. Bunlar bizim klasik olarak sunduğumuz aslında hastane hizmetlerimizdir. Türkiye'deki sistemlerle hemen aynıdır. Ama buradan bir farkımız vardır. Özellikle bizim hastalarımız terviye günü hastalarımızı ve kullandığı araç gereçleri, ilaçları, oksijenleri dahil olmak üzere hemen hemen tüm hastaneyi biz Arafat'taki Sahra Hastanemize taşımaktayız. Ertesi gün vakfeleri yapılıyor ve izin verildiği saatten sonra Müzdelife üzerinden hasta hacılarımızı Ve orada yeni yatırdığımız hastaları tekrar hastanemize taşıyoruz ve hizmetlerine devam ediyoruz. Ayrıca Müzdelife'de bizim sağlık merkezimiz bulunmaktadır. Bu sağlık merkezimiz hem tıbbi yönden hacılarımıza destek vermekte hem de lojistik yönden destek sağlamaktadır. Yüksek riskli olan entübasyon gereken yoğun bakım hastalarımızı Suudi hastanelerine sevk ediyoruz. Buralarda da gerçekten gerekli bakımları iyi bir şekilde yapılmakta, tedavileri güncel şartlara uygun olarak uygulanmaktadır.
Sorumlu olduğum alanlar açısından acil servis, dış hastaneler ve uçak ambulans gibi alanlarla ilgilenmekteyim. Acil servise başvurular ayaktan ya da acil sağlık ambulans hattımız aranarak gerçekleşmekte. Acil serviste güçlü bir ekibimiz, acil tıp uzmanı ve acil tıp profesöründen oluşan paramedik ve deneyimli hemşire ve diğer yardımcı sağlık personelinin görev aldığı güçlü bir ekibimiz çalışmaktadır. Bir diğer yandan donanımlı ve tüm ekipmanların içinde yer aldığı ambulanslarımız çalışmaktadır. Eğer bir hastamızla ilgili bir sevk durumu, sevk ihtiyacı gerçekleşirse bu durumda bu hastalarımızla ilgili Mekke Sağlık Müdürlüğü ile işbirliği içerisinde bu hastalarımız profesyonel ve optimal olarak en iyi tedaviyi alabilecekleri tıp merkezlerine, hastanelere sevkleri gerçekleştirilmektedir. Özellikle kalp krizi hastaları özellikle bir durum arz ettiğinden bu hastalarımız acil anjiyografi yapılabilecek şekilde bir direkt hotline üzerinden irtibat kurulmakta ve sevkleri gerçekleştirilmektedir. Arap hastanelerinde takip ettiğimiz hastalarımızla ilgili güçlü bir dış hastane ekibimiz mevcut. Multidisipliner bir uzman doktor grubu, tecrübeli bir tercüman hocalarımızın yer aldığı bir grup, periyodik olarak da manevi danışmanlarımızın eşlik ettiği bir vizit ekibimiz, dış hastane ekibimiz görev yapmaktadır. Bu hastanelerde hastalarımızı primer olarak takip eden doktorlarla işbirliği içerisinde bu tedavileri gerçekleştirmekteyiz. Bir diğer sorumluluk alanım olan uçak ambulans planlamasında da tıbbi durumları açısından Türkiye'ye transferleri için uçak ambulans ihtiyacı olan hastalarımızda Sağlık Bakanlığımız ve ilgili kurumlarımızla işbirliği içerisinde çalışarak bu transferlerin organizasyonunu yaparak en güvenli şekilde bu hastalarımızın transferlerini gerçekleştirmekteyiz.
Şu ana kadar Mekke'nin tüm bölgelerinde 15 adet sağlık ocağı açtık. Bu sağlık ocaklarımız hacılarımızın sağlık hizmetine ulaşımını kolaylaştırmaktadır. Sağlık ocaklarımızda birinci basamak sağlık hizmetleri ile koruyucu sağlık hizmetleri verilmekte. Ayrıca hacılarımızın pansuman, enjeksiyon hizmetleri de buralarda yapılmaktadır.
Acil durumlarda hacılarımıza ilk müdahaleleri yine sağlık ocaklarımızda yapılmakta, ardından ambulanslarımızla hastanemize nakilleri sağlanmaktadır. 3 adet bölgemizde, 15 adet sağlık ocağımızda tüm hacılarımızın hizmetindeyiz. Hacılarımıza sıhhat, afiyet diliyoruz.
Mekke Diyanet Hastanesi olarak hac ibadeti süresince hacılarımızın sağlık bakım hizmetlerini tüm sağlık ekibimizle birlikte sağlamaktayız. Alanında tecrübeli uzman arkadaşlarımızla Arafat'taki Sahra Hastanemiz, gerekse Mina'daki sağlık merkezimizle aynı zamanda bu hizmeti vermenin çabası içerisindeyiz.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.